Günlük yüz temizliğinizi nasıl yapıyor ve hangi ürünleri kullanıyorsunuz? Bir önceki yayınımızda bir buçuk saat uzun bir videomuz var. Şimdi karar verdik, onu kısa kısa sizin için parçalara ayıracağız ki her isteyen orada konu başlığına göre istediği segmenti bulabilsin. Çünkü ben internette bir şeyden faydalanmam gerekirse öyle yapıyorum. Bir buçuk saatlik videoları baştan sona izlemiyorum haliyle. Size de daha faydalı olsun diye bir önceki videomda kullandığım bütün ürünleri gösterdim. Günlük ritüellerimi anlattım. Neler yaptığımı söyledim. Burada kısaca söylemem gerekirse günlük yüz temizliğimi nasıl yapıyorum? Bir kere yüzümü çok kirletmemeye özen gösteriyorum. Bu ne demek? E, cildime çok makyaj ürünü kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum. E, hiç kullanmıyorum derken bayağı kullanmıyorum. Hani parlatmayacak bir nemlendirici sürüyorum. Ondan sonra sabah sürdüğüm nemlendiriciyi cildim emdikten sonra cildimde kapatmam gereken bir sorun yok. Göz altında halkalar yok. Onun için normal göz kremi ama dürüst davranmak gerekirse S P F'li göz kremi. Dermalogica'nın bir ürünü var. Bin yıldır kullandığım. O hafif bir ışıltı veriyor göz altına. Ama zaten çillerim var ve genel olarak rimel sürmeyi çok sevdiğim için rimellerim e, alt göz kapağımı, üst göz kapağımı genelde boyuyor. Ama ne kadar az kapatıcı kullanırsanız, ne kadar az fondöten sürerseniz cildiniz için o kadar iyi bir şey yaparsınız. Bir kere e, önce kirletmeyelim ki çok temizlemek zorunda kalmayalım. Ama diyelim ki çekimim var, dizi çekimi var ve de gereğinden fazla makyaj yapmış oldum. E, ya da işte kirlendi o gün için. O fırçalı yüz temizleyicilerinden kullanıyorum. Hani kendinden şarjlı olan, e, dairesel hareketlerle yüzü temizleyen. Onlardan kullanıyorum ama iki gün önce dikkat ettim. Mesela bir kuruluk varmış gibi geldi. Onun için mutlaka işte cildimdeki ölü derileri soymak amaçlı bir maske kullandım. Pütürlü kremlerle. Bir tane küçük kesem var. Cildim çok hassas olmasına rağmen ve hani bastırdığınız zaman her şeyin izinin kalmasına rağmen e, çabuk geçiyor diye ona güvenerek keseyi de alıp bazen yüzümü keseliyorum. En önemlisi alttan taze derinin çıkmasını, hücrelerin çıkmasını sağlamak. Ee, bir de Nuxe'ün ballı bir jeli var. Kokusuna hayranım. Mümkün olduğu kadar onu kullanıyorum. Fakat bu aralar Clinique'in bir e, kendinden köpüren temizleyicisini kullanıyorum. Çünkü Nuxe'ü bitirdim.